Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bir Arapça dersine daha hoş geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Derslerimize muzari fiiller üzerinden devam edeceğiz. Sarf ilmine işaret ediyor. Muzari fiil yani şimdiki zaman ve gelecek zamanı işaret edenler. Bu fiilleri işledikten sonra bitişik nesne muttasıl zamirler sarf ilmine işaret ediyor. Sonra Arapçada isimler merfu, mansup, mecrur. Nahiv ilminle alakalı derslere başlayacağız. İkiller, çoğullar, düzenli eril çoğul, düzenli dişil çoğul, düzensiz çoğul, sarf nahiv ilmiyle birlikte işleyeceğiz. Arapça fiil cümlesi nahiv ilmi içerisinde bahsedilecek inşallah. Arapça isim cümlesi, harfi cerler, yer zarfları, haber çeşitleri nahiv ilmi içerisinde işlenecek inşallahurrahman. Geçen dersteki cümle kalıplarını 5 kere, 4 kere, 3 kere, sonraki gün 2 kere, sonraki gün 1 kere tekrar ettikten sonra bugünkü dersimizi de yine 5 kere tekrar ile başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Türkçe'de de kullanılan bazı ilahilerde geçen Ehlen ve sehlen, hoş geldiniz. Ehlen ve sehlen, hoş geldiniz. Yazılışı ehlen ve sehlen. İkinci kelimemiz merhaba, merhaben. Merhaba, yazılışı merhaba. Mesa'el hayr, hayırlı akşamlar. Mesa'el hayr, hayırlı akşamlar. Yazılışı mesa'el hayr. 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 Cemil, güzel. Cemil, güzel. Yazılışı cemil. Esri', hızlan. Esri', hızlan. Yazılışı esri'den sonra tırnakla ayın işaretini belli ettik ki bunun esri' şeklinde telaffuz edildiği hatır şerifinizde bulunsun diye. Bir sonraki Arapça dersinde görüşmek üzere. Esselamu aleyküm. Ma'asselame ya ehil habir ya ehil sayir.